ये silsila.
Bazı şeyleri çözene kadar bu nişan yüzüğünü sana veremem. Seninle benden daha çok hakkı olan biri var burada. Bu kişi evet diyene kadar nişanlanamayız. Mişti. Bak Mişti, biliyorsun. Çok tatlı ve şirin bir şey olarak hayatıma girdin. Seni gülümserken ilk gördüğümde şuna karar verdim ki gülümsemeni ömrüm boyunca görmeliyim. Bütün söylediklerin ve hakkındaki her şeyi de sen en iyi arkadaşımsın. Benim havalı öğretmenim. Bütün gerginliğimi alıyorsun. Şimdi benim kızım olacak mısın? Hayatım, hayır deme lütfen. Yoksa kalbim kırılır. Baban olmayı çok istiyorum. Büyümeni görmek istiyorum. Senin çok akıllı, olgun ve anlayışlı bir kız olduğunu görmek istiyorum. Senin düşlerini yerine getirip göklere çıkarmak için. Söyle bakalım, baban olmama izin verecek misin?
Annemle nişanlanmak mı istiyorsun? Sonra da evlenmek. Beni gülümsettiğin gibi onu gülümsetecek misin?
Onu çok sevecek misin peki? Onu ağlatmayacaksın değil mi?
Sana söz veriyorum canım. Hiçbir zaman onu üzmeyeceğim. Anneni çok seveceğim. Lütfen evet de.
Ama hayır. Evet, evet, evet baba.
Anladım. Burası bir etkinlik girişi. Eminim Molly burada.
Kızımız da evet dedi. Görelim bakalım. Artık bizi kim durdurabilir?
Tam da şimdi neden elektrik kesildi?
Ee, lütfen e, panik yapmayın. Gidip kontrol edeceğim.
Kunal, sen neden buradasın? Git buradan, hemen git. Neden buradasın? Çabuk git.
Anne dinle. Gideceğim tamam. Yalnızca, yalnızca bana söyle. Mişti kimin kızı?
O kimin kızı anne?
Bana, bana bunu sorarak ne ima ediyorsun söyler misin?
Anne bana cevap ver. O kimin çocuğu?
Uzun zamandır bizim hayatımızdan uzaktasın. Şimdi döndün ve garip sorular soruyorsun. Buna hakkın yok senin. Bu çok yanlış ve buradan hemen gitmelisin. Burada durma. Hadi git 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 hemen git.
Anne cevap ver lütfen hadi.
Ah, bu ne şimdi? Bu ne? Bunca yıldan sonra geri döndüm ve şimdi Molly için en önemli günde ve tam da nişan ve düğün olacakken neden olay çıkartmak istiyorsun? Geri döndün tamam ama bunu neden yapıyorsun? Sana gitmeni söyledim. Derhal git buradan hadi hadi.
Molly ile hiçbir işim yok benim. Onun nişanını engellemeyeceğim anne. Sadece Mişti'nin kimin kızı olduğunu bilmek istiyorum o kadar.
Neden öğrenmek istiyorsun? Sana söylemeyeceğim. İstediğini yap. Çık git. Git hadi.
Anne gerçekten gideceğim, gerçekten. Lütfen bana cevap ver. Mişti'nin babası kim?
Tamam. Beni dinle. Molly onun annesi. Sen onu terk edince perişan oldu. Teselli edilemez haldeydi. Onda çok büyük bir travma yarattın. Hayatındaki bütün sevinci elinden aldın. Sen onu bildiğin perişan ettin. Mişti onun hayatına bir umut ışığı gibi girdi. Onu yetimhaneden aldı. Molly onu bir anneden daha fazla sevdi. Sana söyledim, her şeyi biliyorsun. Bana saygın varsa hemen git buradan lütfen. Lütfen.
Anne, ne oldu? Neden bu kadar endişelisin?
Aa, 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 elektrikler kesildiği zaman e, huzursuz hissettim. Düzeldiğine göre töreni bitirelim hadi.
Yapalım mı?
Hadi bakalım.
Sanırım aramızdaki enerji çok güçlü. Sigortayı attırmış. Artık her şey yolunda ama. Öyleyse hanımefendi yüzükleri değiştirebilir miyiz? Ya da fikrini mi değiştirdin yoksa?
İşan, ne diyorsun sen?
Bunu bekliyordum ve sonunda oldu. Düşündüm ki son bir kez daha sormalıyım. Sadece çapraz kontrol. Gidelim mi?
Herkesin dikkatine. Hepinize bir şey söylemek istiyorum. Bir şey söylemek istiyorum. Molly, bu isim benim tarafımdan son yıllarda defalarca söylendi. Defalarca kendi kendime ya da dualarımda. Bunca dilek ve duadan sonra şimdi bugüne geldik. Çok istediğim güne. Bunun için şükürler olsun. İşan ve Molly.
Son bir dondurma.
Hayır Mişti.
Son bir tane.
Böyle söylüyorsun. Sonra da bir sürü dondurmayı yutuyorsun tatlım.
Bekle.
Hey. Ah.
Teşekkür ederim.
Hey, çok dondurma yersen sonra boğazın ağrır. O zaman da acı ilaç içmek zorunda kalırsın, değil mi?
Nineciğim son bir tane.
Hayır, git ve hemen onu yerine koy.
Neler oluyor? Aa, Mişti dondurma yiyor. Şuna bak.
Sakın üzerine dökme, olur mu? Bunlardan tam yarım düzine yedi.
Aa!
Tam bir drama kraliçesisin nine. Bu altıncı.
Hayır dedim, onu yemeyeceksin.
Molly, beni çok çalıştırdın. Bunun için çok çalışmam gerekti. Ama söz veriyorum ki sana çok iyi bir eş olacağım. Buna inan. Aslında herkese örnek bir eş olacağım. Böylece aramızdaki ilişki sonsuza dek sürmüş olacak Molly. Molly, sen iyisisin. Senin kocan olmak kolay bir görev değil. Nerede olursak olalım hep övgü alacaksın. Ben alamayacağım. Aynı zamanda elimizin altında bir yangın söndürücü bulunduracağız. Herkes bizi fark edecek ve seni benimle görecek. Bizi çok kıskanacaklar.
Biliyor musun? Seninle olmak için çok uğraştım. Molly, ben bir şefim. Hayatta çok işler yaptım. Sadece seninle olmak istiyorum. Bunun için ne gerekiyorsa yapabilirim. Teşekkür ederim Molly. Beni kabul ettiğin için. Molly, hayatımda birçok kez tatlı yaptım. Çok da yedim. Ama hayatıma senin getirdiğin tat hiçbir tatlıyla kıyaslanamaz. Sen doktorsun. Hayat kurtarıyorsun. Neden beni öldürüyorsun? Artık canımı aldığına göre geri verme. Bundan böyle hayatım senindir.
Hadi git ve hemen onu yerine koy.
Nine, sadece bir gün bedava dondurma yiyeceğim ve sen yememe izin vermiyorsun. Annem bugün nişanlanıyor. Dondurma yememe izin ver. Sen de biraz ye.
Bedava da ne demek? Sen önce onu söyle bana. Hiçbir şey bedava değildir.
Lütfen, son bir kez.
Aa, Mişti, şuraya bak, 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 bak. Aa, anne ve baban törendeler, öyle değil mi?
Burada Molly'yi tanımayan arkadaşlarımız var. Onlara Molly'nin çok ünlü bir doktor olduğunu söyleyebilirim. Evet, bütün klinikleri arayıp kendiniz sorabilirsiniz. Bilmediğiniz şey onun dünyanın en kötü alışveriş hastası olduğu. O sürekli ama sürekli alışveriş yapar. Aynı zamanda huysuzdur ve gözü hep yaşlıdır. Ama hiç güçsüz değildir. Oldukça güçlüdür. Evet, alışveriş yapar ama hiçbiri kendisi için değildir. Hepsi başkaları içindir. Çok ağlar ama asla kendi için değil. Başkaları için ağlar.
Tamam, bana dondurma alma. Ben de kendimi tuvalete kilitlerim.
Mişti, Mişti!
Bana dondurma vermezsen dışarı çıkmayacağım. Dışarı çıkmayacağım.
Tıpkı babası gibi. Kunal da çocukken böyle inatçıydı, ha?
Hallederim. Mişti! Mişti bekle! Lütfen dur. Yoruldum. Bekle artık. Ne oldu? Neden gitmedin? Neden gitmedin?
Söylediklerini duydum. Artık nasıl gidebilirim?
Sen ne duydun?
Mişti benim kızım.
Bu benim için bir onurdur.
O da benim gibi inatçı. Büyük annem az önce gerçeği söyledi değil mi?
Yanılıyorsun. Hadi artık. Git buradan. Hadi artık.
Hatırım için anne. Hatırım için bana doğruyu söyle. Dürüst ol artık. Tamam. Söyleme. Beni altı yıldır görmüyorsun değil mi anne? Artık hiç göremeyeceksin. Gidiyorum.
Kunal. Evet. Mişti senin kızın.
Anne o, o benim kızım. Molly ve benim kızımız.
Pari'nin babası benim babam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.